Tur atladığımız için mutluyuz. Hiç beklemediğimiz anlar yaşadık ve çok yorulduk. Fiziksel çok yoğun bir maç oldu. Top bizdeyken olumlu şeyler beklediğimin üzeri olabilir. Gayet iyi denemelerimiz oldu ama top rakipteyken özellikle takım savunması ile ilgili çok daha iyi olmamız lazım. Oynadığımız rakibimizle ilgili de tabii Bodrumspor yeni teknik adamıyla beraber bir düzen içerisinde ve ciddi geçiş takımı. Rakibin pozisyonu var denilemez ama yaptığımız hatalardan dolayı iki gol yedik. Daha fazla denemeliyiz, daha cesur oynamalıyız. Ama maçın bence benim açımdan olumsuz tarafı ön baskısının lokasyon dediğimiz konumlanmasında birkaç oyuncunun hata yapmasından dolayı bekleme durumu ve karşılama durumuna geçtik. Bu benim istediğim bir şey değildi. <clears throat> Ama neticesinde oyuncularımın özellikle giren çıkan tüm genç, yaşlı, tecrübeli hepsinin belki de buna ihtiyacı vardı. Çok zor durumda arkadaşı için koşma, takımı için koşma, taraftarı için, camia için koşma, mücadele etme ki oyunun son bölümünde bu şekilde tamamladık. Bu benim için çok olumlu. <clears throat> Bazen çok şey söylersiniz, içeride bu birlikteliği sağlayamayabilirsiniz ama bazen bazı anlar yaşarsınız ki bu anlar benim için, bizim için değerliydi. <clears throat> Ama yorulduk. Şimdi hemen bunu bir tarafa bırakıp önümüzde yine çok zor bir maç var. Her maçımız zor olacağını söylemiştim zaten. Çok zor bir maç var. Dinleneceğiz ve hafta sonraki Fenerbahçe maçına hazırlanacağız. Canlı yayında da söyledim. Oyuncularıma söylediğim şey var hakemlerle ilgili. Hakemlerle ilgili teknik hayatımın başında söyleyeceğim şeyler var dedim. Kısa ve öz. Ben iyi kokular almadım açıkçası. Kenardan iyi kokular almadım. Bu kadar. Şimdi sorduğun soruda şöyle bir şey. Eksik kaldığımız, rakibin eksik kaldığı, yorulduğumuz anlar, değişiklik var. Hafta sonu maç var. Bütün hepsini düşündüğünüzde ben de hayatımda böyle bir maç bir daha herhalde oynamam.
Değişiklikler hiç hayatlarında belki de o mevkilerde oynamamış oyuncular oralara çekmeler falan hepsi de çok ciddi cevap verdiler bence. Oyun zaten oyunun son bölümünde futbolla ilgili konuşacağım şeyleri az önce ifade ettim. <clears throat> Oyunun son bölümünde artık mücadele ve duyguyla oynadık. Yani 9 kişiyle bir sistemi ben henüz bilmiyorum. Dolayısıyla öyle bir şey planlamamıştım açıkçası. Belki de bundan sonra planlamam gerekiyor yani. 9 kişiye kadar bir formasyon planlamam gerekiyor <clears throat> Trabzonspor açısından. Oyun içerisinde geneliyle ilgili söyledim, tekrar edeyim. <clears throat> Top bizdeyken çalıştığımız hemen hemen 3 golde, hemen hemen 3 golde bir hafta önce de söylemiştim bunu. Çizili set hücumlarından oldu. Bu kimsenin umurunda olmayabilir. Benim için çok değerli. Bunları çok daha fazla, çok daha kaliteli yapmak durumundayız. Ve bunu yapacağız. Yapabilecek oyuncularımız var. Oyun rakipteyken top, az önce de söyledim zaten, çok olumlu değil. Çünkü baskı şeklimiz belki de 5. dakikada 10. dakikada konumlanmadan dolayı hata yapan oyuncularımız bir iki tane vardı o konuda. Dolayısıyla bekleme durumuna hiç benim hoşuma gitmeyen bekleme durumuna, karşılama durumuna geçtik. Maç da böyle bitti. Şu an konuşmamız gereken bence bu oyuncuların, giren çıkanların verdikleri emek, bu zor durumda böyle bir galibiyet almaları, tur atlamaları çok değerli ve bizi mutlu etmesi lazım. Yayın öncesi de söyledim. <clears throat> Sana da söyleyeyim Tuncay'cığım. Biz şampiyon olacağız. Şampiyonlar Ligi finaline doğru adım adım gideceğiz. Söylemesi kolay değil mi? Sen de inanmıyorsun. <clears throat> Ben inanıyorum ama. Bu insanlar, buranın çocukları bunu yapar. Bu sene diyorum, kızacağız ona, hakeme, bana, oyuncularıma falan. Bu sene sezonun son bölümü de geçtik. Bu sene biraz sabır diyor. <laughs> Sorularınız niye böyle? <laughs> Kokuları da benim hoşuma gitmiyor ama soru sorduğunuz için cevap vereyim. Tekrar edeyim. 20 gün içerisinde 4 golün 4'ü de çizili set hücumundan. Türkiye'de çizili set hücumundan gol atan takım sayısını bana söyler misin?
Bununla ilgili bir fikrin var mı? Dolayısıyla <clears throat> duygu ben hissediyorum. Görüyorum. Oyun düzeni görüyorum. Biliyorum. Yaşıyorum çünkü. Çok şey mi? Hayır. Ama yine söyleyeyim, birazcık diyelim. O birazcık da bence böyle bir durumda çok. Teşekkür ederim. Başka?